Şey part. Bu arada şu ve şu sahte olduğunu düşünüyorsanız onlar ikisi sahte değil de şunların ikisi sahte, bu sahte değil, bu çeyrek. Şimdi devam ediyoruz part 2. Şimdi büyük gözümde şöyle bir şey var. Şöyle kromili bir cüzdanım var arkadaşlar. Üstünde kromili bir şeyim var. Kromili takım. Bunun altı da kromili. Takımlar çünkü. <laughs> Bunu nereden aldım arkadaşlar biliyor musun? İnanamayacaksınız ama Diyarbakır'dan aldım. Ben bunu 4A'da da 4. sınıfta da 5. sınıfta da kullanırız artık. Şimdi içi şu şekilde arkadaşlar. Şunu kapatayım. İçi şu şekilde. İçi şu şekildedir. Bir dakika. İçi bu şekilde. Ay en önemli olan yeri açtım. İçi şu şekilde. Yanında böyle kart koyma yerleri var. Şöyle. Bir tane şuraya bir tane birinci sınıftan kalma bir fotoğraf koydum. Çok da göstermeyelim. Bir tane de yapılacaklar listesi yaptım. <clears throat> Onu da cüzdanımda saklıyorum. Şöyle yapılacaklar listesi yaptım çünkü ben paramı çok fazla tasarruf kullanıyorum. Şöyle. Şöyle yapayım. Videoyu durdurup okursunuz. Umarım net görünmüştür. Sonra da paralarım var arkadaşlar. Paralarım. 200 kaç TL'm var? 200 var. Bir tane 200 annemde. Normalde 415 TL'm var. Çok uzun geçti arkadaşlar bu cüzdan meselesi. Sonra bu çantamın gizli bölgesinde böyle gizli bölgesinde bir şeyler var. Neler var? Bir tane çarpım tablosu. Dur. Çarpım tablosu. Burada da bir tane çarpım tablosu var. Geçiyorum. Sonra okumak için yanımda şöyle kitaplar almıştım. Böyle yanıma aldım. Şu şekilde arkalarında şöyle. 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 Mesela şöyle saçma sapan şeyler. Mesela ilk önce bu kitabı okumaya başladım ve Baykuşlar kitabı okur mu? Onun gibi. Şimdi arkadaşlar part 3'e gireceğiz büyük ihtimalle. Part 3'e girmeden önce şöyle yapayım. Hadi görüşürüz. Part 3'e geçelim.